Kaza yapacağız. Hissediyorum kaza yapacağız.
Evet, sıcak günlerin vazgeçilmezi Magnum. Şimdi hesaplıyoruz ne kadar kar bırakıyor. Arkadaşlar, Magnum bize geliş fiyatı sekiz buçuk lira. yüzde elli karla çalışıyoruz. Çarpı elli yüzde eşittir artı on iki yetmiş beş. Yani dört lira yirmi beş kuruş paketinde kalıyor. Günde on beş tane satıyorum. altmış üç lira yetmiş beş kuruş. Ayda bin dokuz yüz on iki lira sadece Magnum'dan kazandığım kazanç. Evi, arabayı satın, biraz önce kendinize bakkal açın.
Ananı sikeyim. Balıkla birlikte ne çıktı bir bak. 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 Şansımı sikeyim amına.
Bu sefer göstereceğim. Gel. Bu sefer bu sefer göstereceğim. Joe Biden amcam göndermiş. Bak Joe Biden diyorum. Bakalım göndere göndere bize ne göndermiş? Na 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 na. Ne lan bu? Tevece lan. Kapat lan.
Kimsenin sikinde olmayan bir konu sonuç olarak.
Ya bu yolları niye böyle boyuyorlar abicim? Burası bir İslam devleti değil mi? Abi yaya geçidi var, onu kullansana. Abi sen TikTok'taki abi misin ya?
Evet kardeşim.
Abi videolar çok iyi ya.
Teşekkür ederim. Fotoğraf falan istersen.
Abi siktir git.
Oğlum ne yalan konuşuyorsun lan?
Abi çarşılarda falan kalabalıkta filmler nasıl çekiliyor? Yoldan geçen insanlar hiç bakmıyor mu? Bakıyor, çok zor çekiliyor. İnsanlar bakıyor, biz de oynayalım falan diye kameranın gözünün içine içine bakıyorlar. Kapalı çarşıda falan. Onların hepsini tek tek yakalayıp bir kağıt imzalatıyoruz. Diyoruz işte filmde görünmemde sakınca yoktur, kullanım hakkı falan. Yakalayabildiğimizi yakalayıp imzalatıyoruz. Ki daha sonra ya beni çekmişsiniz bunu kaldırın benim sahnemi diye isyan etmesin diye. Bir de bizim Isparta'da bir gün bir çekim yapıyorduk. Kuyumcu soy, kuyumcu soy, soyulmuş, oyuncuyu da yakalamışız sözde yani mizansen dışarı çıkıyor. Tabii kalabalıkta etrafımıza toplantı dedik ki ya işte siz de madem öyle tepki gösterin hırsıza. Aa hırsız kahretsin niye çaldın falan filan diye halka işte oyun verdik. Siz de yapın katılın diye. üç iki bir kayıt dedik, hırsız dışarı çıkıyor, millet başlıyor. Senin ananı avradını. <laughs> Hırsız gibi şerefsiz soyguncu dedik abi küfür etmeyin çekim bu. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Zor kalabalıkta çekim yapmak.
Ya gel iki dakika şu çalıların altında işimizi halledelim ya. Ne demek ayıptır? Gel hele gel gel gel. Kaçma kız. Umut Bey, çok iyi gitar çalıyorsunuz. Şoförümüz olmak ister misiniz? Tabii ki. Bahçeniz nerede?
Dünya üzerinde yeni bir salgın ortaya çıktı. Bu salgın maymun çiçeği virüsünden kaynaklanıyor. Bu salgın ilk başta Avrupa'da ortaya çıkmıştı. Amerika Başkanı Biden da yaptığı açıklamada bu salgından korktuklarını ve Amerika'ya yayılmaması için önlem alacaklarını söyledi. Türk Tabipler Birliği salgının şu anda Türkiye'de gözükmediğini söylüyor ve umarım hiçbir zaman da gözükmez. Peki sizce bu salgın koronavirüs kadar etkili olur mu? Yorumlara bekliyorum.
Kanka çok süt içtim bugün ya. Karnım çok ağrıyor. Bir hava alıp geleyim.
Evet, sen bilirsin. Gençler, olay ne diye herkes sormuş. Olay şu, konserde bir tane erkek benim kız arkadaşıma temasta bulunmaya çalıştı. Doğal olarak temasta bulununca ben de çocukla itişmeye başladım. Bu sefer de herkes bunu bekliyormuş gibi bir kargaşa çıkmaya başladı. Ondan sonra bu kargaşa ilk başta benden çıktığı için bu çakal bana kilitlendi. Tabii bu bana kilitlenmeye başlayınca herkes bir çakalı alkışlama falan böyle, çakalı bir güçlendirme. Ben de o sırada diyorum ki çakala bakacağına gel, hadi gel yapıyorum böyle. Bakma oğlum gelsene yapıyorum. Ama gelen giden olmadı.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Oo Baran abi çavay.
Baş bir çay.
Ez başım abi. Abi kuleynim.
Şerafatta.
Oğlum neden yemek yemiyorsun? Teşekkür ederim. Yedim de geldim. E bari tadına baksaydın. Niçin ısrar ediyorsunuz? Sanki bizim evde yemek yok mu? Annem bize yemek vermiyor mu? Tamam canım, kızma. Rica ederim, kızmadım. E peki sen bu denemeden kaç aldın? Her zaman oğlunuzdan beş puan daha fazla.
Şuraların güzelliğine bakın arkadaşlar. Her yer çim, fıstık gibi çim. Evet, bu gerçek değil arkadaşlar. Bir simülasyon demiş birisi. Simülasyondaki Suriyeliler de biziz arkadaşlar. Amerika'nın Suriyelileri.